Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size etlik civcivlerimi göstereceğim. Göster. Burada var, şurada var. Arkadaşlar yeni civcivlerimiz de çıktı. Burada. Tabii daha fazla var ama onlar kümesinde. Kurt tavuğumuz arkadaşlar Hint tavuğu. Civcivlerimizden böyle çilli olanlar var. Kel boyun var. Ondan sonra kendi civcivimizden var. Bir tane tavuklarımızın civcivinden var. Köy tavuğu var. Şuraya bir tane civciv kaçtı. Onu kümesine katayım. Arkadaşlar bu beyazların ne olduğunu bilmiyorum. Onlar aldığımız yerden çıktı. Kaçtı. Arkadaşlar bu kel civcivimiz.